Selamlar Mucize Ailem. Niyetlerimizin daha çabuk gerçekleşmesi adına kendimin kullandığı ve maşallah çok mükemmel sonuçlar aldığım bir tekniği sizinle paylaşmak istedim. Evet, bu tekniğimiz 7 gün sürecek. Günde 7 sefer 1 dakika boyunca sadece bir niyete odaklanıyorsunuz ve her daim aynı imgeyi yapıyorsunuz. Ayrı zamanlarda yapıyorsunuz. Yani 1 saat içinde ikinci imgelemeyi yapmıyorsunuz. Günde 7 sefer 1 dakika sadece bir niyete odaklanıyorsunuz. 7 gün boyunca sadece bir niyetiniz olacak ve sadece aynı imgelemeyi yapacaksınız. Ve bütün imgelemelerinizde ayrıntılı olacak. Araba istiyorsanız, ev istiyorsanız, iyi maaşlı bir iş istiyorsanız, ne bileyim ömür boyu huzurlu bir evlilik istiyorsanız bunların hepsini tek bir niyet. Hangisini istiyorsanız sadece 7 gün boyunca ona odaklanacaksınız. Ayrıntılı bir şekilde olmuş gibi yapacaksınız arkadaşlar. Sadece 1 dakika. Günde 7 dakikanızı ayıracaksınız. 7 gün boyunca aynı niyete, aynı imgeleme arkadaşlar. Araba istiyorsanız o an arabanızın kapısını hangi elle açıyorsanız diğer imgelerde de aynı olacak arkadaşlar. Ev istiyorsanız kaç odalı olduğunu, girişte nasıl girdiniz, hangi ayakla girdiniz, hangi odaya girdiyseniz diğer imgeleri de aynı şekilde yapacaksınız arkadaşlar. 7 gün boyunca günde 7 sefer ve her seferinde 1 dakika arkadaşlar. Tamamen yoğunlaşın ve uygun bir yerde yapın ki tamamen odaklanabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Rabbim niyetlerinizi önce sizin için güzel kılsın ve tez zamanda nasip etsin. Alma verme dengemizi sağlamak adına sayfanıza sahip çıkın. Bol bol yorumlar yapın. Bol bol beğeni yapın. Rabbim sizleri korusun. Rabbime emanetsiniz. Sevgiler.